Hoş geldiniz programımıza, nasılsınız?
Hoş bulduk, merhaba. Siz de hoş geldiniz. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. E, Muğla'nın sıcakları diyelim, gerçekten e, yanıyor burası adeta.
Evet.
Bilmiyorum İstanbul şu an nasıl ama.
Burası daha sıcaktır emin olun çünkü nem fazla, sıcak fazla.
Evet, evet bayağı. Şimdi önceliğimiz sizleri tanımak olsun Ege Bey ve daha sonra da işletmemizden kısaca bahsetmiş olalım.
Tabii ki. Ben Ege, ismim Ege. Ee, üniversite okuyorum. Bursa Uludağ Üniversitesi'nde Çağrı Merkezi okuyorum. Ee, aynı zamanda buranın işletmesini sağlıyorum.
Hı hı.
Ege Tatil Evleri altı tane bungalov olan e, kendi işlettiğimiz bir yerdir.
Ee, ne zamandır işletmeciliğini devir aldık buranın?
Ee, şöyle ki iki bin yirmi bir yılında inşaatı tamamlandı burada.
Hı hı.
iki bin yirmi bir yılında inşaatı oldu. Daha sonrasında iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılının yaz dönemlerinde faaliyetteyiz. Kış dönemlerinde de faaliyetteyiz ama burası daha fazla turistik bir alan olduğu için, e, yazları tercih ediliyor.
Hı hı. Evet, peki yaz kış konseptlerinizde neler var? Farklılık var mı?
E, farklılık yok. Sadece havuzlarımızı kışın açmıyoruz. Çünkü zaten gelen misafirlerimiz de soğuk olduğu için giremiyorlar.
Hı hı.
O yüzden Eylül, e, sonu gibi havuzlarımızı kapatıyoruz. E, açılış tarihinde de Mayıs bir diyebiliriz. Sıcaklara göre değişkenlik gösteriyor.
Peki izleyenlerimiz neden işletmemizi tercih etmeliler? Yani burada neler var? Ee, bizler tatil köyü olarak geliyoruz. İşte e, bungalov şu anda gerçekten en ön platformda, yani e, spesifik olarak artık daha çok tercih ediliyor diyebiliriz. Sizce bunun nedeni nedir ve şu anda e, faaliyet alanlarımız kısmında paket sistemlerimizde neler mevcut?
Ee, şöyle söyleyelim. Bungalovların tercih sebebi son dönemlerde, yani pandemiden sonra herkesin kendine bir ait alan olması istemesinden dolayı bungalovlar çok ön planda.
Hı hı.
Otellerden daha çok ön planda. Ee, neden bizim tesisimizi seçmeleri gerektiğini konusuna gelirsek de Muğla Fethiye'nin ne kadar turizme açık bir yer olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Ee, bizim bulunduğumuz yerde İnlice köyünde bulunmaktayız biz de Fethiye'nin.
Hı hı.
Ee, köyümüzde hani sessiz, sakin, huzurlu bir ortam bizleri beklemekte.
Ağustos böceklerimiz de dahil olmak üzere.
<laughs> Sürekli bu sesler var. E, havuzumuz var kendinize ait. E, daha sonrasında İnlice zaten kendine ait plajı olan bir yer.
Hı hı.
İnlice plajı hemen iki kilometre mesafede. Göcek beş kilometre mesafede. Fethiye'de yirmi beş kilometre mesafede.
Yani en merkezi bir kısımdayız aslında.
E, evet.
Her yere bir beş dakika uzaklıktayız.
Evet, yani en fazla Saklıkent gibi bir yer, yani turizm alanına açılacağımız bir yerde, e, bir saatlik arabayla ulaşım mesafesindeyiz her yere.
Hı hı. Şahane.
Peki paket sistemi uyguluyor muyuz bungalovlarımızda?
Ee, şöyle ki paket sistemimiz maalesef yok. Hani sadece gecelik ücret üzerinden yürüyoruz. En az dört gece kalma zorunluluğumuz var e, tesisimizde.
Hı hı. Abi bir günlük kiralama yok.
E, maalesef bir günlük yok.
En az dört gün.
Evet, en az dört gece olacak şekilde var. E, paket sistemimizde de restoran gibi bir hizmetimiz olmadığı için sadece ev fiyatı olarak satıyoruz.
Hı hı. Ee, buranın dışındaki her şey bize ait.
Evet, e, yani zaten tesisimizde bulunan bütün imkanlarımız mevcuttur malzeme olarak.
Hı hı.
Ee, onun dışında e, kendi sevdiğiniz yemekleri, malzemeleri alarak burada rahat kendi evinizde gibi hissederek yaşantı, tatil sürebilirsiniz.
Şahane. Peki çok teşekkür ediyorum. Ee, programımıza konuk olduğunuz ve bizleri burada ağırlamış olduğunuz için ve bizlere de güzel aslında bir güler yüz sunmuş olduğunuzdan dolayı. Evet sevgili izleyicilerimiz, üzülerek Ege ile olan röportajımızın bu noktada sonuna geldik ama biz gezmeye de bilgilendirmeye de sizleri devam edeceğiz efendim. Şimdilik hoşça kalın, görüşmek dileğiyle.